İyi akşamlar değerli meslektaşlarımız. Bir kardiyoloji sohbetlerinde yine sizlerle birlikteyiz. Hepinize hoş geldiniz diyoruz Türkiye Kalp ve Sağlık Vakfı adına. Bu akşam sizlerle son derece önemli ve aslında çoğu kez gözden kaçabilen bir konuyu, miyokarditleri konuşacağız. Bu akşam benimle birlikte çok değerli üç arkadaşım daha var. Profesör Doktor Kudret Aytemir, Doçent Doktor Levent Şahiner.